Sarıyer Kola Gönül Dağı'nı sunar.
Benim canım şey çekti.
Ne çekti?
Sahanda yumurta.
Doğru anlıyorum değil mi? Yanlış anlamıyorum. Sen şimdi aç mı?
Yani benim o aradığım sahanda yumurta bence tavuk yumurtası değil. Maalesef bu da değil.
Durun da bekleyin beni de. La dur bekle. Adamlar bizim nişan günümüzde, nişan saatimize nişan organize etmişler.
Olay! Nereden sizin nişan gününüz, nişan saatiniz oluyor Erkan ya? Allah Allah. Yıllardır cumartesi akşamları bizim günümüz, bizim saatimiz.
Ailemden, çocuklarımdan uzak dur. Bana da günün anahtarı.
Bu dağlar kömürdendir. Geçen gün ömürdendir.
Ben bunu sana verecektim, unutmuşum ya.
Ne bu oğlum?
Babam verdiydi, aklımdan çıkmış.
Anlatacak bir hikâyem var. Hayal kırıklığı hakkında, hüzün hakkında, mutsuzluk, umutsuzluk hakkında. Her şeye rağmen yaşamak hakkında.
Gönül Dağı Cumartesi günü TRT 1'de.
Sarıyer Kola Gönül Dağı'nı sundu.